Astaghfirullah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An Ebi Muhammedin el-Hasan ibn Ali ibn Ebi Talibin sıddi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve reyhanetihi radıyallahu anhuma قال حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. رواه الترمذي والنسائي وقال الترمذي حديث حسن صحيح.
Allah razı olsun kardeşim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ali bin Ebi Talib'in oğlu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin torunu, yani kızı Fatıma'nın oğlu ve hoş kokulu reyhanı Ebu Muhammed El-Hasan radıyallahu anh dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şunu öğrendim, şunu ezberledim. Seni şüpheye düşüren şeyi bırak, şüpheye düşürmeyen şeye yönel. Tirmizi ve Nesai, Tirmizi bu hadis için sahih ve hasendir demiştir. Değerli kardeşlerim, bu hadis-i şerifimizde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem torununa öğrettiği gibi bizlere de öğretiyor. Şüpheye, seni şüpheye düşüren şeyden kaçın, kaç ve şüpheye düşürmeyen şeye de yönel. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şüpheli hususlardan uzaklaşıp hükmü kesin olarak bilinen hususlara göre hareket etmeyi emretmektedir. Değerli kardeşlerim, bir şeyin hükmü bilinmiyorsa, hakkında farklı farklı şüpheli hükümler varsa, insanı te- insanın kesin hakkında bir bilgisi yoksa, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin torununa öğrettiği gibi ve bizlere öğrettiği gibi ondan kaçınmak en evlası, en güzel olanı bu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde bizlere eğitim veriyor. Bir şeyde şüphe varsa, Allah'ın dininin konusunda seni zarara uğratacak bir şeyse çekin ondan, kaçın. Değerli kardeşlerim, şüpheli olan birçok şey vardır. Unutmayalım. Ee, bazı şüpheli şeyler bunda ısrarla yapıldığı müddette onu direkt harama götürür. Yani daha önceki hadis-i şeriflerimizde şunu öğrenmiştik. Allah'ın haramları vardı. Allah'ın hani her hükümdarın bir koruluğu, bir yasaklı bölgesi, Allah'ın yasaklı bölgesi de haramlarıydı.
Bu şüpheli şeyler de bu haramlara giden, götüren yollardı. Ne yapmamız gerekir değerli kardeşlerim? Bu şeylerden, bu şüpheli şeylerden uzak durmamız gerekir. Bunlara ne kadar uzak durabilirsek, önümüze bunlarla ilgili ne kadar set koyabilirsek o kadar iyidir, evladır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğimiz bu hadisi şerifi tam manada hayatımıza geçirelim inşallah. Rabbim şüpheli bütün şeylerden uzak kalmayı, uzak durmayı, onlara asla yönelmemeyi, onlarla aramıza set koymayı, haramlara gidecek bütün kapıları kapatmayı hepimize nasip etsin. Rabbim dualarımızı kabul etsin. Rabbim hepinizden razı olsun. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.